Dizi Yorumluyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Büşra. Bu hafta Hudutsuz Sevda dizisinde neler olacak? Hangi gelişmeler gerçekleşecek? Hudutsuz Sevda dizisinin yeni bölümü izleyicilere nefes kesen bir heyecan sunacak. Dizinin temposu gittikçe artarken hikayeye dahil olan yeni düşmanlar olayların seyrini tamamen değiştirecek. Bu yeni karakterler sadece hikayeye hareket kazandırmakla kalmayacak. Aynı zamanda karakterler arasındaki dengeleri de alt üst edecek. Halil İbrahim, İskender ve Fikret'i cezaevinden çıkarmak için oldukça riskli bir anlaşma yapmayı göze alır. Bu cesur hamle Halil İbrahim'in karşısında daha önce hiç karşılaşmadığı sorunlar ve yeni düşmanlar çıkartacaktır. Ancak Halil İbrahim'in azmi ve keskin zekası bu zorlu süreçte onun en büyük avantajı olacaktır. Hikaye izleyiciyi ekran başına kilitleyecek gelişmelerle dolu. İlişkilerin sınandığı, sadakatlerin sorgulandığı ve tehlikenin her an kapıyı çaldığı bu yeni bölüm heyecanın hiç azalmadığı bir atmosfer sunacak. Hudutsuz Sevda'nın ilerleyen bölümlerinde bizi hangi sürprizlerin beklediğini görmek için sabırsızlanıyoruz. Hudutsuz Sevda ile ilgili tüm gelişmeler için bizleri takip etmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.